Efendim abi.
Ne haber Kerim?
İyidir sağ ol.
Ya seni niye aradım biliyor musun? Günlerdir düşünüyorum. Bu çocuğu ben niye geri çevirdim diye. İçim hiç rahat değil.
Sağlık olsun ha. Boş ver, canını sıkma.
Yeni bir iş aldım. Büyük bir inşaatın demir işlerini bize verdiler.
İyi, hayırlı olsun.
Zamanım dar, adamım az. Anlayacaksın, sana ihtiyacım var.
Ya.
Sen iş buldun mu?
Yok abi, bakıyorum.
Gel istersen yine benimle çalış.
Emin misin abi, sonra pişman olma. Bak mahkemeden katil falan çıkarım. Sonra yanında çalıştırdım diye sana laf etmesinler.
Ya utandırma beni Kerim, yapma böyle. İstersen atölyede iş hazır. Yarın gel başla. Hadi eyvallah. Tamamdır.
Aramızda kalacak, kesinlikle. Ne olursa olsun Kerim öğrenmeyecek. Kerim burada rahat çalıştığı sürece atölyeni ihya ederim. Müşteri sıkıntın olmaz. Başını kaşıyacak vakit bulamazsın. Ama olur da geriye çağrılmasının arkasında benim olduğumu duyarsa ya da ustasıyla aralarında bir sürtüşme olursa, ne bileyim, o istemeden işten çıkmak zorunda kalırsa o zaman fena bozuşuruz. Anlaştık mı usta?
Anlaştık.
İyi. O halde sana kolay gelsin.
Eyvallah.
Hayırlı işler.
Sağ ol.
Dönüşümü biraz erteleyeceğim Mümtaz.
Sen nasıl istersen abi.
Şunun şurasında on yedi Kasım'a bir şey kalmadı. Mahkemeyi bekleyeceğim. Dava görüldükten sonra dönerim. Sen yeniden ayarla, ona göre yap planlarımızı.
Tamam. Deniz bozulacak. Çok özlemiş sizi. Bekliyor.
Abisi beni tam on dokuz senedir bekliyor. O da biraz sıksın dişini. Deniz makul kızdır. Sorun etmez. Hem dört gözle o da abisiyle tanışacağı günü bekliyor. Onun için burada olduğumu biliyor. Deniz bozulmaz. Sevinir bile.